Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Ben Keşkoyun. Bugün Gambler'la beraber sizin için pazar gününden dört tane maçı özel olarak yorumlayacağız. Eninde boyuna tahminlerimiz olacak. Sürpriz tercihler, kornerler olabilir. O dikkatli dinlemeyi e, kaçırmayın. Atlatmadan dinlemenizi tavsiye ederiz. Bugün e, ödüllü skor yarışmamız Türkiye milli takımımızın maçı İspanya'yı ağırlayacak. Geçen hafta, geçen gün e, Gürcistan karşısında harika başladığımız maçı galibiyetle bitirdik. E, on kişi kalmamız biraz zorladı bizi ama sonunda üç puan aldık ve e, gruplara iyi başladık. İspanya'yı da devirirsek harika olacak. Bu maçla alakalı skor tahminlerinizi bekliyoruz dostlar. Bakalım kim bilecek? E, doğru bilen arkadaşlarımızı bir hafta e, Telegram özel grubumuzda ağırlayacağız. Bilginiz olsun. Evet, hoş geldin Gapper, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkön. Evet, sevinçli, mutluyum. Çünkü e, ilk maçımızı biliyorsun, az önce de sen söyledin. E, Gürcistan'a karşı yani kırmızı görmemize rağmen üç iki gibi skorla kazandık. E, Türkiye'nin de bu arada futbolunu çok beğendim. Biz böyle iyi yerlere geleceğimizi açıkçası düşünüyorum. E, bugün içinde arkadaşlar pazar gününe yani toplamda dört maç e, yorum analizinde bulunacağız. E, tabii ki de e, Türkiye'mize de şimdiden başarılar dilerim. Harici maçlarımız da açıkçası güzel. E, herkese şimdiden bol şanslar.
Evet dostlar, hepimize bol şanslar dileyelim. Ee, ilk maçımız e, Gürcistan-Bulgaristan olacak. İlk hafta bizden yenilgiyle e, mağlubiyeti tattılar Gürcistan. Bulgaristan e, karşısında da e, galibiyet almak isteyeceklerdir. E, maçın favorisi Gürcistan. E, nasıl bir maç bekliyor sence bizi? Gollü bir maç izler miyiz?
Evet, yani öncelikle Gürcistan'dan biraz bahsedecek olursak yani geçen e, senelere nazaran e, Gürcistan gerçekten de e, futbolunu bayağı bir e, yükseltmiş ol, yükseltmiş olduğunu görüyoruz. E, çünkü arkadaşlar Gürcistan'ı geçen sene de e, takip ediyorduk. Maçları açıkçası e, gayet güzel gidiyor. E, maçlarında da gol ve goller bulabiliyorlar. Ha bize karşı e, tabii ki de Türkiye futbolu yani Türkiye bayağı bir domine etti ama e, Gürcistan'ın gücünü hafife alma, hafife almamak gerek arkadaşlar. Ha, bu maçta da tabii ki de muhakkak Gürcistan takımına e, galibiyet lazım. İç sahada da oynayacaklar. E, yani buradan açıkçası ben e, Gürcistan'ın bu maçta bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yani normal şartlarda tabii ki de maç sonu seçeneği e, güzel oran, oranda olsaydı arkadaşlar maç sonu seçeneği değerlendirebilirdik ama şu an için farklı bir tercihe gideceğiz. Yani Bulgaristan üzerinde açıkçası yorumlayacak olursak zaten İspanya'ya karşı ilk maçta üç sıfır gibi bir skorla yenildiler. Yani bu grubunda baktığımız zaman en hafif takım en, en hafif takımı olduğunu söyleyebilirim. Yani burada Bulgaristan takımı tarafından açıkçası benim herhangi bir beklentim yok. Böyle canlıdan takip edilmesi gereken bir karşılaşma. Hani Bulgaristan bastırıyorsa o şekilde artık golüne değerlendirilebilir. E, burada genel anlamda benim beklentilerim Gürcistan takımında olduğunu söylemiştim. Böyle bu maçın ben bir sıfır ya da iki sıfır gibi bir skorla bitme imkanına nazaran arkadaşlar e, combo tercihe gideceğim. E, dört buçuk alt ve maç sonu bir seçeneği arkadaşlar. Yani maçta beş gol olmayacak ve maç sonu bir seçeneğini gelmesini beklediğim bir karşılaşma. Tabii ki de bu da bizim için kombine tercihidir.
Evet dostlar, burada combo tercihe gittik. Niye gittik? Çünkü oran yükseltmek için. Ee, burada eğer ki e, özellikle yurt dışı sitelerinde tekli de e, oran bulabiliyorsunuz. Yani maçı ev sahibi kazanır tercihi tekli de alabilirsiniz. Ama biz burada oran yükseltmek için dört buçuk alt tercihiyle birlikte değerlendirdik. Şu anda bir kırk dokuz gibi bir oranımız var. Evet, ikinci karşılaşmamıza geçebiliriz. Ee, Kuzey Makedonya Liechtenstein ağırlayacak. Ee, grubun averaj takımı Liechtenstein bu maçta neler yapar? Nasıl bir maç bekleyebiliriz sence Gamper?
Yani senin de söylediğin gibi açıkçası grubun avaraj takımlarından e, biri. Yani daha doğrusu grubun en avaraj e, takımı diye söyleyebiliriz. Şu ana kadar zaten oynamış oldukları dört maçta hiç galibiyet alamadılar arkadaşlar. Yani dört maçta da toplam hiç gol bulamadılar. Yani sıfır golleri var. E, toplamda da on dört gol yiyen bir Liechtenstein var. Yani burada açıkçası benim e, deplasman takım, takımı tarafından tabii ki de herhangi bir beklentim yok. E, Makedonya üzerinde yorumlayacak olursak yani Makedonya adına tabii ki de çok önemli bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Bu maça da çok istekli çıkacaklardır bence. Şu an için grupta ikinci sırada bulunuyorlar. E, oyna, şu ana kadar oynamış oldukları dört maç var ve bu beşinci maçı kazanırlarsa arkadaşlar direkt liderliğe yükselecekler. Çünkü e, Galler şu an beş maç oynamış durumda. Aralarında da iki puan gibi bir fark var. Altında takip eden bir Belçika var. Yani e, Makedonya'nın açıkçası işinin ben kolay olduğunu düşünüyorum. Bu maça da bayağı bir asılacaklardır. Elinden geldiğince arkadaşlar gol ve goller atmasını bekliyorum. E, tabii ki de ilk yarıyı hızlı başlayacaklardır Makedonya. E, o sebepten dolayı arkadaşlar ben farklı bir tercihe gideceğim. Yani hem e, ilk yarı hem de ikinci yarıda e, Makedonya'nın maçını kazanmasını bekliyorum. Yani hem ilk yarı skor olarak kazanacaklar hem de ikinci yarı skor olarak e, kazanmasını beklediğim bir, ter, e, bir karşılaşma arkadaşlar. Bu da tabii ki de e, bizim için kombine tercihidir. E, kombine tercih olarak da şu şekilde e, söyleyebilirim. Ev sahibi her iki yarıda da kazanır. Evet seçeneği arkadaşlar bizim için kombine tercihidir.
Evet, burada farklı bir tercihe gittik. Ev sahibi her iki yarıyı da kazanır tercihi. Şu anda bir kırk dokuz, e, gibi bir oranımız var dostlar. Güzel bir tercih olduğunu düşünüyoruz. Hemfikirsek bol şanslar. Üçüncü maçımız Lüksemburg Slovakya karşılaşması. E, gerçekten geçen günün en büyük, e, sürprizi herhalde Almanya'nın yenilmesiydi. Hem de iki sıfır yenildiler. Gol bile atamadılar Slovakya deplasmanında. E, şu anda Slovakya'da Lüksemburg'a gidecek. Ve bu maçta da bu fırsatı kaçırmayıp avantajı alacağını düşünüyorum. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gamper?
Evet, yani açıkçası ilk maçı dediğin gibi yorumlayacak olursak bayağı bir sürpriz şekilde Slovakya Almanya'yı yendi arkadaşlar. Benim de maçı e, açıkçası izleme fırsatım oldu. E, Almanya bayağı bir pozisyonları harcadığını söyleyebilirim. Tabii ki de Slovakya'dan e, yana biraz da şans da e, şans faktörü de onların ellerindeydi arkadaşlar. Hani buldukları pozisyonları değerlendirdiler. Maçı da kazanmayı bildiler. Yani şu an Lüksemburg'la e, oynayacaklar. Açıkçası Lüksemburg üzerinde de baktığımız zaman e, Lüksemburg hiç e, geç yani önceki senelere nazaran arkadaşlar kendini geliştiren bir Lüksemburg var. Yani maçlarında açıkçası gol ve goller e, bulabiliyorlar. E, hem gol atıyorlar hem gol yiyorlar. E, burada da iç sahada oynayacaklar. Açıkçası ben hiç e, kolay bir maç geçeceğini düşünmüyorum. Lüksemburg çünkü kesinlikle bırakmayacaktır arkadaşlar. Hani ilk maçı da İrlanda'ya karşı oynamışlardı. Onlar da üç bir gibi bir skorla yenildiler. E, ben zorlu bir karşılaşma geçeceğini düşündüğüm için hani her iki takım da böyle e, e, ne bileyim bir bir ya da iki sıfır ya da iki bir gibi skorlarla bu maçın sonucunu beklediğim için arkadaşlar e, yine farklı bir tercihe gideceğim. E, maç yani toplam gol iki üç gol aralığında bitmesini beklediğim bir karşılaşma arkadaşlar. Bu da bizim için e, tabii ki de kombine tercihdir. Güzel de bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet dostlar, e, burada gol aralığına e, gittik. iki üç gol aralığında kalmasını beklediğimiz bir karşılaşma yüksek oranıyla bir seksen oranıyla mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Son maçımız milli takımımızın karşılaşması. İspanya'yı ağırlayacağız. Yıldızlar e, takımı İspanya gerçekten bizim için çok zor bir rakip. Ama Türk milli takımı da son yıllarda gerçekten kadrosuna baktığımız zaman dünya yıldızlarını barındırıyor. Artık bu seviyede maçları da e, kazanmamız gerekiyor. Çünkü üst sıraları hedefliyorsak eğer e, nasıl bir maç bekliyorsun? Ayrıca bu maçın skor tercihlerini yapmayı unutmayın. Takımların yanına skor tercihini yazarak yarışmamıza katılabilirsiniz dostlar. Evet Gambler, ne diyorsun bu karşılaşma için?
Evet, açıkçası yani e, senin de söylediğin gibi böyle Türkiye üzerinde baktığımız zaman hedeflerinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. Oynadıkları futbola da e, bunu açıkçası yansıtıyorlar. E, Gürcistan maçında da bunu an ve an izlemiş bulunduk. Yani kırmızıdan önce baya do, e, baya e, oyunu domine eden bir Türkiye vardı. Hani beklediğimiz bir Türkiye'yi açıkçası sahada e, gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yıldızlar topluluğu bir Türkiye var arkadaşlar. Artık Türkiye eski Türkiye olduğunu söyleyeme söylemeyiz. Gençleri var, yıldızları var. E, tabii ki de çok zor bir karşılaşmaya çıkacaklar ama iç sahada oynayacağız arkadaşlar. E, buradan bir sürpriz çıkar mı açıkçası? Çıkma, çıkma imkanı var açıkçası. Niye çıkmasın? E, yani beklediğim, bekleyebiliyorum. Yani en kötü bir beraberlik alırsak İspanya'dan e, Türkiye adına çok güzel olacağını söyleyebiliriz. Hani iç sahada da oynayacağımız için arkadaşlar ben burada Türkiye'den minimum bir gol bekliyorum. Yani İspanya gol atmasını beklediğim bir karşılaşma. Hani İspanya üzerinde de yorumlayacak olursak İspanya zaten arkadaşlar Yani kadro kalite anlamında da çok üzey, çok üst düzey bir futbolcuların olduğunu söyleyebiliriz. E, bu maçta da tabii ki de illaki Türkiye'yi arkadaşlar yani gol bulacaklardır. Hani böyle hem Türkiye'nin golüyle de hem İspanya'nın golüyle böyle e, iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşündüğüm bir karşılaşma. E, tabii ki de her zaman söylüyoruz. E, gönlümüz Türkiye'den yana, iç sahada oynayacağız. Umarım da bu maçı kazanırız. Ama bizim e, oynayacağımız kombine tercihimiz bu maçla alakalı arkadaşlar iki buçuk üst seçeneğidir. Yani ortaya iki buçuk üst seçeneği kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. E, umarız da e, maçı kazanırız.
Evet dostlar, şimdiden A milli takımımıza bol şanslar dileyelim. Ee, bu maçta gol tercihine gittik. Ee, en az üç gol bekliyoruz. Biz iki buçuk üst tercihinin mantıklı olduğunu düşünüyoruz. bir elli bir oranıyla hemfikirsek bol şanslar dileyelim. Ee, videomuzu faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumları unutmayalım dostlar. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, toplamda dört maçı eninde boyuna yorumladık. Türkiye'mize de e, bol şanslar diledik arkadaşlar. Yani umarım e, tüm maçlar full gelir. Güzel maçlar da olduğunu düşünüyorum. E, bu arada da arkadaşlar sizin destekleriniz bizler için önemli. Yani video like, yorumları ve hype özelliğini kullanırsanız bizim adımıza daha faydalı olur. E, şimdilik bizden bu kadar. E, Pazar günü de yayınımız var. Muhakkak oraya gelmeyi unutmayalım. Herkes kendine dikkat etsin. Hoşça kalın.
Evet dostlar, e, videomuzun sonuna geldik. Hafta içinde videolarımız devam edecek. E, Pazar günü canlı yayında olacağız. Orada da YouTube'da yayınımıza herkesi e, bekliyoruz dostlar. Saat on dokuz sıfır sıfır itibariyle yayınımıza herkes davetlidir. Rolling heyecanını birlikte yaşayabiliriz. Videomuzu faydalı buluyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Mobil kullanıcılarımız hype özelliğe daha fazla destek verebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.